Levni kimdir? Abdülcelil Çelebi mahlasını renk anlamına gelen levn kökünden alarak Levni olarak kullanmıştır. Asıl adı Abdülcelil Çelebi'dir. Edirne doğumludur. İstanbul'da daha iyi eğitim almak, nakkaşhanede daha güzel tasarımlar yapmak için İstanbul'a gelmiştir. 2. Mustafa ve 3. Ahmet dönemlerinde Osmanlı Nakkaşhanesi'nin nakkaşbaşı olarak hizmet vermiştir. 1732 yılında Lale Devri'nin bitiminden 2 yıl sonra, yani Patron Halil isyanlarından 2 yıl sonra vefat etmiştir. Ayvansaray Mezarlığı'nda gömülü olduğu bilinmektedir. 3. Ahmet Lale Devri'nin sultanıdır. Levni'nin eserleri genellikle Surname'de bulunan eserler olarak bilinir. Surname, düğün şenliklerinin resmedildiği eserlerdir. Sultan 3. Ahmet'in 3 şehzadesinin sünnet törenlerini, resimlerini Levni aktarmıştır. Bu eser Surname olarak geçer. Osmanlı döneminde genellikle kadınlar kendilerini göstermediğinden dolayı ressamlar kadınları resmin köşelerine çizmişlerdir. Fakat Levni kadınları resmin tam merkezine yerleştirerek farkını ortaya koymuştur. Resimlerde testi taşıyan kadınlar, feraceli kadınlar, Bursalı kadınlar görmekteyiz. Bu resmimizde tam boy altın yaldızlı bir sayfanın çerçeveler çekilerek ikiye bölündüğünü ve bu çerçeve içerisinde bir kadının yan yatırıldığını görmekteyiz. Kadının başının altında yastık formu vardır. Köşelerde pencere alınlığı ve perde alınlığı gibi detaylar bulunmaktadır. Kadının yastık formuyla birlikte ne kadar dingin bir şekilde çiçeklerin üzerinde uzandığını görmekteyiz. Bu çiçekler arasında yonca formunda bir çiçeğin içerisinde Levni'nin imzasını görmekteyiz. Burada Osmanlı Türkçesiyle Levni yazmaktadır. Yani sanatçılar artık gizemli olmak istemediğini göstermektedirler. İsimleri duyulsun istemektedirler. Kadının göğüslerinin açıklığı ne kadar cüretkar olduğunu göstermektedir. Buradaki kadının sarı bir kıyafet ile birlikte yattığını görmekteyiz. Sarı renk resim sanatında dişiliği yansıtmaktadır. Kemerinin tokasının açıklığı, karın ve göğüs bölgesinin açık olduğunu görmekteyiz. Kıyafetindeki formların lale olduğunu görmekteyiz. Çünkü devir lale devridir. 1718-1730 yılları arası devrin modası lale kumaşlara kadar işlenmiştir. Yani 1732 yılında vefat eden Levni eserlerinde kadınları ön plana çıkarmıştır. Padişah portrelerinin yer aldığı silsilename, sünnet düğününün resmedildiği Sürname-i Vehbi ve tek tek sayfalardan oluşan murakkalar onun en önemli eserleriydi.